Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar çalışmaya devam ediyoruz. İsmail Türkiye'den Medine'ye gidiyor. Orada aslen Mısırlı olan taksici Kerim ile aralarında şu diyalog geçiyor. Yani bir taksi şoförüyle diyalog. Ve bakalım burada çantasını veriyor arabaya. İsmail Türkiye'den giden yani. Esselamu aleyküm, hel ente saikut taksi. Sen taksi şoförü müsün? Bakın taksi İngilizceden Arapçaya da geçmiş. Seyyaratul acure, acure diye de kullanılıyor ama taksi de artık bugün kullanılıyor. Burada kelime kelime de vermişiz. Saik bakın şoför demek. Yine burada okunuşunu da vermişiz. Yani Arapça hani bilmeyen için okunuşu da var. Kerim ne diyor? Ve aleykümselam. Evet diyor. Ene es-saik yani ben şoförüm demiş oluyor. Ve burada hani okunuşunu da aşağıda veriyoruz. Kelimeleri de veriyoruz. Tabi bu kelimeler az çok bildiğimiz kelimeler. İsmail hel yumkinu zehab ilel mescidin nebevi. Yani Mescid-i Nebevi'ye gitmemiz mümkün mü? Gidebilir miyiz Mescid-i Nebevi'ye diyor. Ve burada hel yumkinu'yu hani mümkün müdür diye çevirmeye gerek yok. Yani gidebilir miyiz şeklinde mi mı ekiyle ne yapabiliriz? Onu ifade edebiliriz. Evet, hel yumkinu zehabu ez-zehabu ilel mescidin nebevi. Kerim bikulli surur, tabii ki diyor, memnuniyetle. Se nasilu gariben. Az sonra varacağız veya yakında varacağız diyor. Evet, burada gariben yakın zaman anlatmış oldu. İsmail kemit teklifetu takriben. Burada teklife nedir? Ücret, maliyet yani. Bunun yerine ücret de diyebilirdi, semen diyebilirdi. Yani fiyatını soruyor. Yaklaşık olarak fiyatı ne kadardır? Oraya kadar gidersek. Kerim havali, bunu havaley diye de söyleyebiliriz. Havali diye de kullanılabilir. Erba'ine ila hamsine riyalen. Yani ne kadar? Yaklaşık. Havali neydi? Yaklaşık demek. 40-50 riyal tutar diyor. Hasebe ziham. O da neye göre? Ziham, izdiham yani kalabalığa göre. Evet, altta bakın kelimeler de vermişiz. Konuşmaya devam ediyorlar. İsmail hel takbalu def'a bil bitaka. Evet, burada bitaka nedir? Kart demek. Yani kredi kartı. Takbalu kabul ediyor musun? Ed def'a ödemeyi, bil bitaka kartla ödemeyi kabul ediyor musun?
Evet. Kerim, naam el bitakatu evin nakdu mümkün. Yani kart da nakit de mümkündür. İki şekilde de ödeyebilirsin. İsmail, hel eda'u hakaibi fi sunduki. Burada sunduk nedir? Bagaj demek. Yani hakaib neydi? Çantalar veya valizler. Valizlerimi çantaya koyayım mı? Hel eda'u. Evet, koyayım mı çantaya? Evet, valizlerimi diyor. Burada sunduk kelimesi normalde hani sandık manasında ama araba bagajı için de bu kelime kullanılmış. Kerim bit tekit tabii ki diyor. Da'ni burada da'ni neydi? Yapayım, edeyim. Tabii sonrasındaki fiille beraber mana veriyoruz. Da'ni usaiduke, yani sana yardım edeyim. Da'ni usaiduke. Bir tekit neydi? Elbette, tabii. Bakın bu çok kullanılıyor. Hel hâzihi ziyaretil ula tebdu vâdıhaten. Yani bu ilk ziyaretim olduğu belli oluyor mu? Burada bakın tebdu soru manasını buraya vermiş. Yani belli oluyor mu, gözüküyor mu? Vadıha açık bir şekilde. İlk ziyaretim olduğu. Ve ne diyor? Kalilen az, lakin la taklak, endişe etme. Seurşiduke. Ben ne yapacağım? Sana rehberlik edeceğim. Bu seurşiduke yani sana yol göstereceğim gibi de anlayabiliriz. Mâzâ tensahuni en ezûre evvelen. Yani bana önce nereyi ziyaret etmemi tavsiye edersin. Burada mâzâ tensahuni bana tavsiye edersin manasında. Tabi tavsiye de Arapçadır. Yani öğüt vermek de diyebiliriz. Bu tavsiye için daha çok bu nasaha fiili kullanılıyor. Dedik. Peki en ezure ziyaret etmem için dedik. O da ne diyor? İbde. İbde ne? Başla demek. İbde bir ravdati. Ravza ile başla. Yani Ravza-i Mutahhara ile. Sümme zur Uhud'en, sonra Uhud'u ziyaret et. Ve Mescide Kuba. Ve Kuba Mescidini ziyaret et. Çünkü Medine'ye gitmiş. İsmail peki kemiz zemenu ilel mescidin nebevi. Yani Mescid-i Nebevi'ye ne kadar sürede varırız? Burada hani Mescid-i Nebevi ne kadar sürer manasında. O da havali veya havali hamse aşrete dakikaten inlem yekun ziham. Eğer trafik olmazsa, yani izdiham olmazsa kaç dakikada? 15 dakikada varız yaklaşık olarak.
Evet, İsmail neyi soruyor? Mineyne ent aslen, aslen nerelisin? Ke enne lekneteke Mısriye. Yani sanki senin işte aksanın ne gibi? Mısırlı gibi. Burada lekne aksan manasında. Yani konuşma biçimin sanki Mısırlara benziyor diyor. Bu keenne sanki manasında. Evet, Kerim ne diyor? Ene min Mısır, ben Mısırlıyım ve e'işu yaşıyorum fil medineti, Medine'de münzü aşri sinin. Ne zamandan beri? 10 yıldan beri Medine'de yaşıyorum. Burada münzü den beri manasındaydı. İsmail hel hünake mekanun ceyyidun litenabulil aşa gariben. Yani burada yakın bir yerde akşam yemeği için iyi bir mekan var mı? Bu hel hünake neydi? Var mı manasında. Hel hünake, ondan sonrası artık bizim neyi soracağımıza bağlı. Hel hünake mekanun, mekan var mı? Nasıl bir mekan? Ceyyid, iyi bir mekan var mı? O da neam, evet. Mat'am aili. Garibun yukaddimu mekulatin evet, burada Medine gelmiş, mediniyeten, yani işte Medine, şurayı şöyle silelim. İşte Medine yemekleri veren bir lokanta var. Yani Medine mutfağından yemekler sunan bir lokanta var. Burada mat'am aili, yani aile lokantası. Yukaddimu nedir? Takdim ediyor. Yukaddimu ne takdim ediyor? Mekulat mediniye, yani Medine yemekleri takdim ediyor. Hel ta'rifu fundukan nazifen bi si'rin münasip? Yani uygun fiyatta bir otel biliyor musun? Si'r ne? Fiyat demek. Ve nasıl otel aynı zamanda nazifen. Fundukan nazifen, temiz bir otel biliyor musun? Kerim naam, evet. Seurike ithneyni, sana göstereceğim. Seurike. İsneyn, iki yer göstereceğim ve tehtaru ma yunasibuke, yani sana uygun olanı ne yaparsın? Seçersin. Burada tehtaru yerine tufaddilu da kullanılabilir. Peki İsmail, meta evkatu salatil yevm? Bugün namaz vakitleri nasıl, ne zaman? O da ne diyor? Senusallil mağribe, akşamı kılacağız. Ba'de kalil, az sonra fil mescidin nebevi. Mescid-i Nebevi'de akşam namazını kılacağız diyor. Ve İsmail, helit tariku muğlakun bis sebebil amal.
Yol diyor işler sebebiyle mi kapalı? Muğlak neydi? Kapalı. Bir sebebil amal, işler sebebiyle. O da la, hayır, lakin se nesluku tarikan ekalle zihamen. Yani biz diyor işte daha az kalabalığı olan bir yola gireceğiz. Burada Kerim'i şöyle başına alabiliriz. Çünkü Kerim burada cevap veriyor. Ve bunun devamını da bakın aşağıda kelime kelimede ne yapabiliyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. Hayır dedi. Senesluku. Sen bu nesluku ne? Girmek, yola girmek demek. Tarikan yani yola girmek. Ekalle zihamen. Yani daha trafiği daha az olan bir yola ne yapacağız? Gireceğiz diyor. Evet, burada bakın okunuşunu da ne yapıyoruz? Veriyoruz altta. Senesluku. Bu nesluku tabi davranış manasına da gelecek. Yola girmek manasında. İsmail hel yumkinu et tevakkuf dakikateyni. 2 dakika durman mümkün mü? Durabilir misin? Li şirai ma'in. Yani su satın almak için. Evet, su alacaklar. Evet, hel yumkinu tevakkuf. Tevakkuf neyi? Durmak demek. Yani durabilir misin? O da tab'an tabii ki sevfe entaziruke huna. Yani burada seni bekleyeceğim. Sevfe entaziruke. Seni bekleyeceğim. Peki. Hel yumkinu fethun nafizeti kalilen. Pencereyi az açabilir misin? Evet. Hel yumkinu fethun nafizeti kalilen. O da bakın burada kelime kelime verdik. Bir tekit tabii ki hel hakeza münasip. Yani bu şekilde uygun mu? Yani bu böyle münasip mi diyor. Hel tarifi mekanen li tebadülil umle. Döviz bozdurmak için bir yer biliyor musun? Bu tebadülül umle. Umle ne? Döviz demek. Tebadül değiştirmek. Hel tarifu mekanen li tebadülil umle. Naam senemurru bi mahallin mutemed fit tarik. Evet, ne yapacağız? Evet diyor yolda senemurru uğrayacağız. Bir mahallin mutemed güvenilir bir yere fit tarik. Bakın yolda. Mahallin mutemed güvenilir bir mahal. Dükkan, mahal aynı zamanda dükkan manasına da geliyor. Hel ta'rifu tarihe ziyaretir ravdatil mütahatil yevm. Evet, bugün Ravza ziyaret saatlerini biliyor musun diyor. Evet, hel tarifu tariha tarihini ziyaretir ravda. Ravzayı mutahhara el mütaha yani sunulan, uygun görülen el yevm bugün. Evet, burada mutaha uygun görülen, açık gibi manaya gelecek. Naam se etefekkadu tatbika er-resmiye litekid.
Ne diyor? Neam, evet. Se etefekkadu. Ne yapacağım? Kontrol edeceğim. Et tatbikar resmi. Resmi uygulamadan. Resmi li tekit, teyit için, tekit için kontrol edeceğim diyor. İsmail se etfe'u bitakati. Yani neyle ödeyeceğim? Bitaka kartla ödeyeceğim. Hel yekfi iza vakafna indel funduk. Yani yeter mi işte otelin önünde durduğumuzda? Burada yani işte hel yekfi yeter mi, olur mu manasına da geliyor. İki manada geliyor bakın. Kartla ödeyeceğim olur mu? Hel yekfi. İza vakafna indel funduk, otelin önünde durduğumuz zaman. Naam, la müşkile, sorun yok. Seukaddimu cihaze def'i, sana ne cihazını? Def cihazı, yani ödeme cihazı, post cihazını takdim edeceğim, getireceğim. Şükren leke alel hidme. O da hizmet için ne diyor İsmail? Teşekkürler diyor. Cezakallahu hayran. Allah razı olsun diyor. Kerim, hayyakallah. Allah sana selamet versin. Yani Allah seni korusun. Ziyaretun makbuletun. Makbul bir ziyaret olsun ve ikametun saide. Güzel bir konaklama dilerim diyor. Evet, bunun bakın PDF'sini de vereceğiz. İndirebilirsiniz. Güzel bir diyalog oldu. Buluşmak dileğiyle inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.